İyi günler arkadaşlar. Yıllar evvel bir mağazadan vitrin malı olarak ucuz aldığım ve ömrünü tamamlayan rondoyu olta makinaları misine sarması için ip sarma makinesine çevirdim. Ee, yukarıda boş duruyordu. Bayağı da bir ip sardım bu zamana kadar. Evde çocuklar dedi makineye de ip sarar mısın? Şöyle de bir aparat yaptım ona. Ee, şimdi makineyi ip sarma aparatı olarak deneyeceğim. Ee, diğer şeyleri de bayağı iyi bir şekilde sarıyordu. Eski kullandığım malzemeleri değerlendirmeyi seviyorum. En azından çöpe gideceğine bir işime yaradı. Yalnız devre için birazcık uğraştım. Şu altta gördüğünüz e, devir ayarlayıcıyı aldım. Çünkü sabit devirde olsa olmuyordu. Arada sırada iplik takılınca kopma oluyordu. Durdurma falan tuşunu şey yapamıyordum, ayarlayamıyordum. Şimdi motor devir ayar parçasını da aldıktan sonra röleyi gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Göstereyim. Buradan devrini ayarlayabiliyorsunuz. Kısıp ayarlama şansınız var. Eski mutfak robotu bir işimize yaradı. Ve böylece dikiş makinesi iplerini de sarmaya başladım. Olta makinesi iplerinden sonra. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Böyle bir aparat evde elinden gelen arkadaşlar yapabilir. Yalnız elektrik konusunda anlamayan arkadaşlar e, dikkat etmek zorunda. E, şöyle göstereyim yakından da. Mutfak robotunu ters bir şekilde bağladım. Tahtanın üzerine şu aparatları kendim dizayn ettim. E, kaynak işleri falan. Diğer parçaları piyasadan buldum. Şunlar bildiğiniz gibi e, fabrikalarda falan kullanılan malzeme taşıma arabalarının tekerlekleri. Onları kullandım. Şuraya gelecek parçaları ayarladım. Bazı parçalarda işlem yaptım. Tekerleklerin içine e, eva denen köpüklerle iç aparatı oluşturdum. Yani böyle bir şey yaptım. Bu e, yaptığım şey hem olta makineleri, misineleri, hem normal dikiş makinesi makaraları, aklınıza gelebilecek evde ip sarmaya yarayacak, buradan hareketli bir sistem olduğu için ileri geri veya sabitleme birçok şeyde kullanabilirsiniz. Size de tavsiyem evdeki böyle elektrikli çalışan, işe yaramayan değil de çalışan, atıl durumda olan aletleri tekrar kullanıp size yararlı olacak birer alete dönüştürebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.